Ah ah pardon arkadaşlar, böyle saçma sapan giriş yaptım, kusura bakmayın, biraz böyle seti böyle dizince bir gaza geldim, bir şeyler oldu bana. Aa! Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlere bir günde sadece yaptığım ufak bir hamle sayesinde sekiz Diamond Lock kazanışımı anlatacağım. Bu videoyu izledikten sonra siz de benim gibi fırsatları kovalayarak bir günde bir sürü profit edebilirsiniz. Tabii ki şu anda Growtopia Premium Private Server'ımızdayız. Lag yok, sürekli yüz online civarında takılıyoruz ve tabii ki custom itemlarımız var. Şu şekilde gözümde Sharingan var mesela. Sonrasında Minecraft botlarımız var. Minecraft kafamız falan var. Onlar envanterimde yok şu an. Onun dışında shop'umuz zaten hepten custom. Bunu bilmeyen yoktur. Growtopia Türkiye'nin en büyük ve en çok ilgi gören en aktif private server'ı. Ve benim bugünkü anlatacağım hikaye tabii ki gerçek Growtopia ile ilgili. Gerçek Growtopia'da zamanında çok mantıklı bir hareket yaparak kazandığım D L ile ilgili. Tabii ki dört buçuk beş senelik bir Growtopia oyuncusu olduğum için, hatta belki altı bile olabilir. Artık kaç yıl olduğunu bile hesaplayamıyorum. Çünkü oyuna ilk başladığımda o kadar küçüktüm ki mail hesabım bile yoktu yani. Gmail açmadan, böyle Facebook falan yokken Growtopia'ya başlamıştım. Oyunda sadece geziniyordum böyle, yazı yazmayı falan bilmiyordum. Dirtlerin ağaçlarını kırarak elmas kasıp kendime small lock alıyordum. Tüm günüm böyle geçiyordu yani. Neyse, oralara çok girmeyelim. Onun yerine sizlere nasıl bu kadar Diamond Lock'u kazandığımı anlatayım direkt. Ondan önce son olarak bu videodaki çekişimizden de bahsedeyim. Bu videomuzda sekiz Diamond Lock çekiş var arkadaşlar. Neden sekiz diye sorarsanız et Growtopia Bank Instagram hesabımızda kazandığım kazancın büyük bir kısmını çekiş olarak veriyorum artık. Bugün de sekiz D L size verebileceğim kadar para kazandık diyelim. Eğer Diamond Lock vesaire bir şey satın alım ihtiyacınız olursa Growtopia Bank adresinden alabilirsiniz. Çekilişe katılmak için de yapacağınız şeyler yorumlara Grow I D'nizi ve World'ünüzün adını yazmak, bu kadar basit. Hem gerçek Growtopia'da hem de private server'ımızda çekilişlerimiz sürekli devam ediyor. Sizin tek yapmanız gereken yorumlara isminizi yazmak. Kaç kere yazdığınızın da bir önemi yok. İsterseniz beş kere yazın, isterseniz on kere yazın. Çekilişi kazandığınız takdirde ben size Diamond Lock'unuzu teslim edeceğim dünyanıza. Şimdi arkadaşlar hikayemizi anlatmaya başlıyorum. Oyuna bir gün bir Player Appreciation Week gibi bir şey oluyor ya. Ben orada her gün böyle sabah erkenden kalkıp saat yedide falan sıfırlanıyordu galiba Growtopia'nın saati. Erkenden kalkıp World'ları kapmaya çalışıyordum. Sonra bir gün şöyle bir şey oldu. Oyun başlar başlamaz Slash News diye bir gazete çıkıyor yani. News Growtopia gazete çıkıyor yani. Ona bir baktım. beş altı tane item var böyle yan yana. beş altı değil hatta dört item falan geliyordu her gün. Hatta ben de bir ara her gün videosunu çekiyordum bunların, yeni gelen itemların. Çok saçma bir seriydi bence. <laughs> Ama yine de merak edenler için uğraşıyordum öyle. Sonra arkadaşlar o gazetenin üzerinde bilmem ne Valkyries bilmem ne işte bilmem ne Swings falan yazıyordu. Sonra baktım böyle şöyle sıralı yan yana hepsi. bir iki üç tane item var. Ben dedim şu bir tane şey gözüme kestirdim. Gözüme kestirdiğim şeyin ismi Bedhead. Ancak ben onu nasıl olduysa şu şekilde okumuşum. Şu gerçeği, bu benim World'ünü aldığım isim. Sonra bunun World'ünü aldım ama bu build'ü falan da alamadım yani. World'un adı şuydu hatırladığım kadarıyla. Şuydu arkadaşlar World'un adı ve ben bu World'u kaptım. Ancak ben o kadar eminim ki yani o World, o World diyorum. O item kesinlikle hair'dı yani. Onu sonradan head'e çevirdiler abi. Yani kendimden o kadar eminim ki abi onu head olarak görüp hair olarak yazmam imkansız çünkü O anda item yeni çıktı. Ben sahnesinde oyuna girdim. Direkt şuraya tak tak tak. Oh, buy. Pa pardon buy denemedim hatta. Direkt şöyle denedim. Sell denedim. Sonra bed yazdım. Hayır yazdım. Yani onu yanlış yazdım. <laughs> Onu yanlış görme ihtimalim yok çünkü item'ın ne olduğunu bilmiyorum. Hani direkt head yazmam çok daha mantıklı oluyor hatta. Neyse sonra ben o world'ı aldım. World'a bir tane vending machine koydum. Sonra bu hair world'üne gittim. Alabildiğim kadar o item'dan aldım. Sürekli alıyorum, sürekli alıyorum. Bir yandan da world'ümde duruyorum. Sonra aynı gün içindeydi yanlış hatırlamıyorsam. mister Songa bir tane video attı. O videoda da galiba nasıl yapıldığı falan gösteriliyordu bu hair'ın. Yapılışı da çok kolaymış. Hep böyle yanlış hatırlamıyorsam otuz kırk V L'den üç dört tane bulabildiğim hepsini almıştım. Zaten onlar da satılmıştı. O yüzden ondan zarar etmedim. Yapılışı da şu şekildeymiş. Normal bir yatağa koyuyormuşsunuz dünyanıza. Sonra üzerine geçip slash sleep yazıyorsunuz. Sonrasında da üzerinize kahve basıyorsunuz. Onun da işte belli bir şans oranı var. Galiba ona göre size o hair'ı veriyor. O saçı veriyor. Şu anda o yüzden saçın fiyatı düşüktür. Hatta bakalım. Gördüğünüz gibi beş V L'ymiş ama yüzde yirmi artmış haliymiş bir de bu. Bakıyorum World'da sürekli adamlar geliyor. Bakıyorum World ben sürekli boşalıyor falan. Ama gerçekten mantık çerçevesinden düşündüğümüz zaman ben o World'u kaptığım andan itibaren bir sürü millet gelmeye başladı zaten. Yani anlamıyorum abi, ismi nasıl değişmiş olabilir ya? Değişti bence, ismi değişti abi. Bu item'ın adı Bad Hair'dı yani. Bad Head değildi. Sonra da değiştirdiler arkadaşlar bunu gerçekten. Çok eminim. Çünkü zaten o kadar satılmazdı. Sonra bir baktım Sell Bad Hair gitmiş. Sell Bad Hairs zaten bende. Ee, işte Buy Bad Hair gitmiş. Buy Bad Hairs gitmiş. Sonra işte aradan zaman geçti. Ben böyle beş günde bir, on günde bir e, World'e gelip koyuyorum o şeylere, hair'lara. Bir baktım ismi Head olmuş. Yani nasıl olabilir abi? Dur bu arada size item'i göstereyim. Burada yoktur diye düşünüyorum ancak bakayım ben. <laughs> Bakın yanlışlıkla yine Bad Hair yazdım ya. <laughs> Arkadaşlar item ta şu yani. Bu item. Bunun isminin Hair olduğundan çok eminim. Neyse çok fazla tekrar ettiğim için etmiyorum ancak Ubisoft gerçekten sadece benim için şunu değiştir, ismini değiştirmiş gibi hissediyorum. Neden böyle oldu? Niye? Ne yaptım ben sana? Yani videolar çeken bir çocuktum sadece. Neyse. Neyse moralim birazcık bozuldu ondan sonra. World'e birkaç tane Türk ünlü de gelmişti böyle. Ben de onlarla konuşup böyle seviniyordum. Onlar da World'u ucuza almaya çalışıyordu ama ben satmadım çünkü o an çok fazla paraya ihtiyacım yoktu. Baktım zaten vending machine'den zaten para geliyor dedim. Onların verdiği offerlar da gerçekten düşük. Bir tanesi altı diamond lock gibi bir şey vermişti. Tabii o an için bundan yaklaşık iki üç sene öncesi çok az değil ancak çok pahalı da değildi yani. O bilmiyorum yani, garip abi garip. O itemin ismi değişti. İsmi değişmeseydi nasıl o kadar sattım? Çok bir sürü sorular var aklımda. Şu anda o world hala bana ait. Gidip bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar olsun. World'u satmadım ancak vending machine sürekli kendi kendine satıyor. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Server'ımıza gelmeyi unutmayın. İsterseniz Diamond Lock'ta satın alabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.